Sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle sizlerin şahsında tüm Nurdağlı vatandaşlarıma geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Acınızı paylaşmak, depremle ilgili çalışmaları bizzat yerinde görmek amacıyla Cumhur İttifakı olarak buradayız. altı Şubat tarihinde meydana gelen iki büyük depremin yıkıcı etkisini bizzat hisseden şehirlerimizden birisi de Nurdağı ve Islahiye ilçeleri başta olmak üzere Gaziantep'ti. Depremde vefat eden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Millet olarak hepimizin, hepinizin başı sağ olsun. Deprem haberini alır almaz devletimizin tüm imkanlarını harekete geçirdik. Olumsuz hava şartları ve deprem alanının genişliği çalışmalarımızı ilk etapta sekteye uğratsa da hamdolsun bu zorlu süreci kısa sürede aştık. Gaziantep özelinde iki bine yakın iş makinası ile yirmi iki bini aşkın personel sahada aktif olarak görev yaptı. Gaziantep'ten seksen yedi bin vatandaşımızı başka illere tahliye ettik. Şehrimizde yüz bine yakın vatandaşımızı çadırlarda, dört bin beş yüze yakın vatandaşımıza da konteynerlarda barınma imkanı sağlıyoruz. Nurdağı'nda ise köylerle birlikte toplam altı bin beş yüz yetmiş çadır dağıtıldı. Ayrıca iki bin yedi yüz otuz iki kişi kapasiteli konteyner alanları oluşturulmaya başlandı. İlçemizde bulunan yirmi dört seyyar mutfağımız vasıtasıyla sıcak yemek ikramı yanında kumanya ve paketli gıda dağıtımı yapılıyor. Vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarına hızlıca cevap üretirken barınma ve diğer sorunlarını da kalıcı olarak giderecek adımlar atıyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza bağlı uzman personelimiz yoğun bir şekilde hasar tespit çalışmalarını yürütüyor. Gaziantep'te yaklaşık iki yüz kırk üç bin binadaki sekiz yüz seksen bin bağımsız bölümün incelenmesi tamamlandı.
Buna göre otuz yedi bin altı yüz kırk beş bağımsız bölümden oluşan on altı bin iki yüz on bir binanın yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğu görüldü. Nurdağı'nda ise beş bin beş yüz kırk dokuz bina ile on üç bin dört yüz altmış üç bağımsız bölümün kullanıma elverişli olmadığı tespit edildi. En kısa zamanda konutları, iş yerleri ve kültürel varlıklarıyla şehirlerimizin ihyasına başlıyoruz. Önümüzdeki ay içerisinde on sekiz bin beş yüz kırk dördü Gaziantep'te olmak üzere toplamda iki yüz bin konutun inşası için ilk kazmayı vuracağız. Gaziantep'in köylerinde de dokuz bin yüz otuz köy evini ahırı, bahçesi, özgün mimarisiyle inşa edip hak sahiplerine teslim edeceğiz. Deprem bölgesindeki on bir ilimizde konut ve köy evi olarak Mart ayında inşasına başlayacağımız hane sayısı iki yüz yetmiş bini bulacaktır. İlerleyen aylarda tespitlere göre tüm deprem bölgesinde bu sayıları tekrar belirleyeceğiz. İnşallah devlet millet el ele vererek bu zor günlerin üstesinden beraberce geleceğiz. Gaziantep'i tarihi kimliğini ve demografik yapısını koruyarak inşallah tekrar ve daha güçlü şekilde ayağa kaldıracağız. Binlerce yıldır büyük medeniyetlere ev sahipliği yapan şehirlerimizin yaralarını sarmakla kalmayacak, vatandaşlarımızın geleceklerine asırlar boyunca güvenle bakmalarını temin edecek altyapıyı kuracağız. Nurdağlı kardeşlerimden devletlerine güvenmelerini özellikle istirham ediyorum. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sahip çıktıkça Allah'ın izniyle aşamayacağımız hiçbir engel tanımıyoruz. Van depreminde Van'ı nasıl kısa sürede inşa ve ihya ettiysek, Bingöl depreminde Bingöl'ü yeniden nasıl inşa ve ihya ettiysek, İzmir depreminde İzmir'i nasıl kısa zamanda inşa ve ihya ettiysek, Antalya, Muğla, Manavgat yangınlarında oraları nasıl sıfırdan yeniden inşa ve ihya ettiysek, aynı şekilde Kütahya'yı nasıl inşa ve ihya ettiysek, değerli kardeşlerim, Bu iktidar şimdi de on bir ilimizde bu sıkıntıları süratle aşacaktır. Nitekim kısa zaman önce malum Elazığ depreminde, Malatya'da, oralarda da biliyorsunuz aynı şekilde bütün inşa ve ihya çalışmalarını başarıyla yürüten bir iktidarız. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sahip çıktıkça Allah'ın izniyle aşamayacağımız hiçbir engel tanımıyoruz. Aynı milletin mensupları olarak bu büyük imtihan karşısında birbirimize kenetlenerek ülkemizi felaha kavuşturacağımıza inanıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bir kez daha Nurdağlı kardeşlerime geçmiş olsun dileklerimi özellikle ifade ediyorum. Kalın sağlıcakla.